Evet arkadaşlar, Saigon'da gezmeye devam ediyoruz. Bu ülkede şehir çok güzel dizayn edilmiş. Um, umamayacağınız kadar güzel. Bakın yüksek ağaçlar, coğrafi yapısı sebebiyle ağaçlar çok yüksek. Ağaçların içinden araçlar geliyor. Böyle. Otoparklar çok güzel. Güzel otoparkların içine işte dinlenme, oturma yerler yapmışlar. Taş işçiliğinden güzel işte şeyler dikmişler. Anıtlar, heykeller, bilmem neler dikmişler. Bunların önemi yok ama e, tabii çevreyi güzelleştirmiş. Mesela taştan yapılmış bir insan figürü heykeli gördüm. Yani fena olmamış. Mermerden yapılmış bu. Buna benzer bir sürü var. İşte bir kuş figürü. Evet, bu da bir kuş. Bu da bir kuş figürü. Çocuklar için yerler yapmışlar. İnsanlar burada dinleniyorlar. Ne figürü bilmiyorum tabii. Sabah sporlarını yapanlar var. Vietnam güzel bir ülke. Bizim kumrulara dikkat edin şimdi. Burada kumrular sığırcık kadar küçük. Neyse kaçtı, gösteremedim size. Evet, sizi gezdireceğim. Suyumuzu da yanımızda taşıyoruz. Çok sıcak olduğu için. Bu da çocuk parkı galiba. Evet. Bu da çocuk parkı. İnsanlar oturuyor işte ağaçların arasında. Heykelin arasında. Öyle sanatsal çalışmalar yapmışlar. Tabi bu amcayı biz tanımıyoruz ama amcanın birisi işte. Evet. Gezmeye devam edeceğiz.